Abla, acılı yapıyorum abla.
Evet abi, acılı olsun.
Evet, ablamı da çeker misin? <laughs> Evet, acılı hayatta acılı nohut dürümü yapacağım benim değerli ablama Düztepe'de kardeşim. Orijinal lezzet Gaziantep nohut dürümü ve Nohutcu Niko. Buyur baba. Anlatmaya gerek var mı abla? Anlatmaya ne gerek var? O zaman özel nohut dürümü yapalım benim ablama.
Geliyor.
Bir de şöyle. Hava çok mu soğuk? Ne? Çok mu soğuk? Hava bu kadar. Bu soğuk havada antibiyotik dağıtmaya devam. Memleket! Ben bakıyorum abla. Kesinlikle evet diyoruz. Ve zehir nohut dürümünü ablama yapıyoruz.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Diyelim abla, o zaman.
Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi?
Acılı hayatta acılı nohut dürümü benim ablam yesin o zaman. Seda Sayan yesin.
Hangimiz
Ablamın ne suçu var baba?
Köşe başı bir vefasız için.
Afiyet şeker olsun abla.